Merhabalar bayanlar baylar, sevgili dostlar. Bugün sizlerle Portal ikinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle Portal iki oynayacağız. Ee, öyle hani yeni bir seriye başlama gereği duydum. Biliyorsunuz Life is Strange'i e, neredeyse hikayesini bayağı bir unuttum. Yakında ona da başlayacağım. Bu arada e, şu bir tane i butonu sağ, sağda mı solda mı ne? Ee, orada bir tane anket olacak. Eee... Orada iki üç tane oyun belirtecek. Hani onları çekmemi ister misiniz? Hani ya da şöyle diyeyim, başka oyunları çekmemi ister misiniz, ister misiniz diye sorayım. Ankette oradan cevaplayın. Başka seriler çekeyim. Yani işte Movie Star Planet'ten başka işte Portal ikiye devam edeyim, Life is Strange falan. Onlara devam edeyim mi? Bunu da sor işte hani oradan cevaplayın. Neyse şimdi ben daha önce de oynamıştım. Bu yüzden New Game diyoruz. Ee, credits. Ha. Yok bu değil. Ee, bu evet. New Game. İlk bölümden başlıyoruz. Ufak bir oynamıştım. Hatta bayağı da bir oynuyorum. Böyle ben kendim bitireceğim. Bu dostu. Burada böyle bir deney falan yapıyordu herhalde. Ya bir şey diyeceğim de bu Valve'ın üç ile alıp veremediği bir şey mi var ya? Team Fortress iki, Dota iki, Half-Life iki.
Good morning. You have been in suspension for fifty days.
Bir dakika, ses bana acayip fazla geliyor. Size hiç gelmiyor falan. Tamam.
In compliance with state and federal regulations, all
Bu arada bir tane daha. Ben abi e, alt yazılar neden yok? Ben kesin bir şey yaptım ama. Okey. Ha bir dakika. Advanced video diyelim. Medium height falan. Burada değil. Keyboard mouse'da bakalım. Disabled. Mouse falan burada değil. Controller. Abi bulamadım. Zaten benim İngilizcem de.
testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Oo yes. Bir dakika. Neyse.
You will hear, hear a buzzer.
Abi harbi ses bana çok geliyor ya. Dur şunun sesini birazcık kısalım.
When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Heh tamam daha iyi. Look up. Nereye?
Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor.
Oh yes. Kontrol bana geçti. Yeah. Ha evet. Look down. Nereye? Nereye gı? Televizyona mı? Nereye bakıyorum?
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Hmm.
There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it.
Hmm. W A S D klasik.
A, B,
There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it.
W, A, S, D'ye basıyorum oğlum işte. A, D, W, S. Abi yürüyorum.
This is art.
Hı.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art.
Ne oluyor lan?
You should now feel mentally reinvigorated.
Burada bir şey mi var? Oyun dondu.
Suspect, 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 staring at art, staring at art, staring at art has not provided the required intellect, intellect, intellectual sustenance.
Ne oluyor lan burada?
Reflect briefly on this classical music.
Abi tamam, telif yiyeceğiz, dur. Dur dur dur. Dur, telif yemeyelim. Şuradan sesi bir kısalım. Müziği kapatalım. Lan hala geliyor. Sesimi bitireceğiz anasını satayım ya. Şunu bir kasalım. Ha. Oh be. Sesi bir ufak açalım yine de.
Now please return
Ha sonunda ya. Abi <laughs> yüzde yirmisi falan ayarla geçtim bir bölümde.
to your bed.
Ne oldu? E, sleep. Ulan ne rahatmış lan bu bizimkisi de. Yatıyorsun oh direkt uyku. Ulan.
Good morning. You have been in suspension for nine, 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 nine.
Ne oldu lan? Lan? What?
This courtesy call is to inform you that all test subjects should.
Hello? Anyone in there?
Lan.
Ah! Ah! Oh, God.
Lan!
You look good.
Lan oğlum insanlı kapı çalar hayvan.
Good, actually. Are you okay?
İnsanlı kapı çalar öyle kafa göz dalmaz.
How are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine.
Oğlum bu ne ya?
There's plenty of time for you to recover.
Bize tecavüz mü ettiler lan?
Just take your time.
Please prepare for emergency evacuation.
Stay calm. Stay, stay calm. Prepare. That's all I'm saying. Prepare. It's all fine.
Sen ağzına vururum ha.
All right?
Adam gibi konuş.
Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something.
Bir de lan oğlum içeriye girdin hala konuşuyor mu ya?
Word of advice. Up to you.
Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Ne oluyor?
You all right down there?
Tablo.
Can you hear me?
Sen ağzına sonra.
Hello?
Adam gibidir. Ben bu mavili gözü hiç sevmiyorum.
Most test subjects do experience some uh, cognitive deterioration after a few months in suspension.
Ne var lan? Ne var? Sen sen bana atar mı yapıyorsun lan?
Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
İngilizcem yok ya nasıl satayım. Ne var lan? Hı? Ne var lan? Gözünü oyarım ha.
But don't be alarmed, all right?
Adam gibi dur.
Uh, although if you do, do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage.
GLaDOS'ta sana bir gireriz. Adam gibi dur.
Do you understand what I'm saying?
Oğlum bak. Lan tekme atamıyoruz şuna ya.
Talk, any of this make any sense? Just tell me, just say yes.
Oğlum vurma yok mu? Ne?
Okay, what you're doing there is jumping. Uh, you just you just jumped. But never mind.
Evet zıplıyorum lan.
Say apple. Apple.
Bak şimdi sana te- Heh.
Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
Sana seni tokat lan git aynen yürü git.
All reactor core safeguards are now non-functional.
Allah için yürü git. Allah için git.
Please prepare for reactor core meltdown.
Aa, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Hareket bu.
Okay, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water.
Oha uçan oda.
Here. How are you doing down there? You still holding on?
Abi uçan oda, oha. Aa, düşeceğiz.
The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects.
Düşme. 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 Düşeceğiz. Düşeceğiz. Olamaz.
Hold on, this is a bit tricky.
Ya sus.
And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything?
Abi şu anda var ya, bu kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu.
Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the ten thousand bloody test subjects I'm supposed to be in charge of.
Kardeş susar mısın? Sus diyoruz, Allah Allah. Bir susmadın.
Why? It's close. Can you see? Am I gonna make it through? Have I got enough space?
Abi uçan oda.
Uh, just, just gotta get through here.
Uçan oda. Ulan var ya, düşünsenize böyle bir şey olduğunu.
I, I just gotta concentrate.
De bunun direksiyonu yok mu lan?
And whose fault do you think it's gonna be when the management comes down here and finds ten thousand flipping vegetables?
Ya kardeşim susacak mısın? Ne olursun ya.
All right, see, no, I hit that one. I hit that one.
Aa, ana ana ana. Lan. Aa, lan gitme gitme.
Okay, listen, listen, you get our story straight, all right? If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry.
<clears throat> Abi boğazım ağrıdı ya bağırmaktan.
If anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
Kardeş kutunun içindesin, susar mısın?
Not dead. Okay, almost there.
Aç kapıyı.
On the other side of that wall is one of the old testing tracks.
Oh! Görünmez duvar yerleştirmiş. GLaDOS.
There's a piece of equipment in there that we're gonna need to get out of here.
<coughs>
I, I think this is a docking station.
Ya abi bize tecavüz mü ettiler ya?
Get ready.
Ben ona takıldım hala. Çünkü böyle anam.
Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved. Uh, I'm gonna attempt a manual override on this wall.
Hayır. Hayır, düşündüğüm şey yapma. Hayır, olamaz.
Could get a bit technical.
Olamaz.
Hold on.
Yapma. Abi hayır. Hayır.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes.
Lan oğlum duvarı kıramıyor işte. Getir bir tane balyoz atalım anasını satayım.
Not bullet holes, but don't worry, you'll figure it out.
Ya da bir tane taşla böyle hepimiz birlikte atarsak yıkılır.
Seriously, do hold on this time.
Hayır. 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 Oğlum bir yıkamadın gitti ya. Ha sonunda. Aşağı mı iniyorum? Evet.
Well,
Sonunda kontrol bana geçti. Aa, ananı.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Center.
Merhaba. Aa, ele alıyormuşuz lan. İyi.
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of
Tuvaletin içine sokacağım bu radyoyu. Bir dakika lan. Sesi birazcık açalım müziği.
potentially apocalyptic significance beyond our control.
Dur bakalım sen. Tuvalet.
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue.
Tamam. Oo, bakalım. bir, iki, üç.
These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Abi bunu da içine sok. Ana giriyor. <laughs> Bunu da alabiliyorsak yok. O kadar değil de. Tamam dur. Sen burada dur.
The portal will open and emergency testing will begin in three, two, one.
Hmm. Hmm. Test sıfır. Çok güzel. Ben bununla gideceğim. Bu her şeyi açar. Uuu, oo, kadınmışım. Bakın buradan görüyorum. Abi ellerimiz yok mu bizim? Baksana önümde uçuyor lan. Vay ana. O ayak. Ona lan lakoz mu lan o ayak? Ayağımızdaki neyse lan. Bak bura, hayır bırakmayacağım. Bu benim.
Bu ara bir dakika. Radyoyu da almak istiyorum ben. Radyo, radyo. Ha. Radyo güzeldir. Ama bir dakika. Radyoyu atamıyorum. Radyo değil de şunu bir atalım. Hı, sen burada durabilirsin. Ben radyoyu almak istiyorum. Radyo benim. Radyo benim umurumda bile değil. O radyo benim. Hı. Benim o radyo. Tamam bakın.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
İşte lan. Ya radyo. Radyo. Allah.
Cube and button-based testing caused this emergency.
Allah.
Don't worry, the odds of this happening twice are very slim.
Aa küp. Küp. Yay. Çok seviyorum. Küpler. Kardeş kapı bozuk bak, kaçak var.
Please note the incandescent particle field across the exit.
Hayır. Hayır.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through.
Gerçek. Hayır. <laughs> Ben gelmiyorum lan. Allah Allah. Heh. Heh. Gelmiyorum. Heh. Radyo gitti. Radyo. <laughs> Hayır girmeyeceğim. Atın ben üzerinize. Radyo gitti. Neyse. Girelim ya, devam edelim. Zaten videonun daha kaç dakika sürdüğünü bile bilmiyorum. Tamam saat şu an on iki sıfır dört. Ay. Radyo gitti.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temples.
Radyo. Bu ne? Yeni bir radyo verilecek mi?
You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head.
Ee, on dokuz tane bölüm varmış. Bu ne lan? Hmm, bakalım. Bu ne? Portal açıyor. Bu. Bu da portal açıyor. Ama nasıl gireceğiz? Lan nasıl gireceğiz lan oraya biz? Aa, bir dakika. Burası giriş. Tamam. Dur o zaman. Aç buraya mavi portalı bacım. Al bundan kaptan. Bir dakika burada da. Oğlum nerede lan bu? Burada. Ha ulan. Ay ağzına var ya. İlk önce bunu al. Ha, alır mısın? Heh, teşekkürler. Sonra bunu al. Sonra küpü koy. Küp. Evet. Küp, çöp, küpler. Oyun resmen geometriyle. Bence var ya, Gabe'nin geometriye bir sevgisi vardır ya. Adam bence matematiği çok seviyor. Yoksa küp yerine üçgen de yapabilirdi ya da yuvarlak.
Good. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised.
Uy! Abi bu ne? Taş.
Before re-entering the relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test.
Kafanıza taş düşsün he mi? Bu ne? Oğlum bu Valve'nin logosu değil ki.
An Aperture Science Reintegration Associate will invite you for an interview when society has been rebuilt.
Bu bir şeyin logosu ama. Ya çıkaramıyorum.
Abi ikide bir loading yapıyorsun ama ayıp. Ne loading'i ya? Lan bir bölümde iki tane loading gelir mi ya? Allah'tan kısa sürüyor.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason.
Bu ne? Tamam. Birader ne diyorsun ya?
Hey, you made it!
Nerede lan?
There should be a, a portal device on that podium over there.
Aa, gerizekalı gelince mi gelir? Git. Allah Allah, ben seni istemiyorum.
I can't see it though.
Mesela bu ne?
Whoa!
Aa. Ay ağzına var ya. Half-Life mı oynuyoruz, Portal mı oynuyoruz belli değil anasını satayım. Bu ne?
Also, how are you alive?
Bu elektrikli.
Past that You know what I'm gonna do?
Bakayım. Allah.
I'm gonna work on the assumption that you're still alive, and I'm just gonna wait for you to get there.
Aa, bu ne? İkinci portalı açmıyor bu. Mavi portal. Eh.
I'll wait, I'll wait one hour,
Tamam, bu sadece mavi portal açıyor. İyiymiş.
assuming I can locate your dead body. I'll All right, brilliant.
Woohoo. Portallar. Lan var ya, böyle bir portal gerçek hayatta olacak.
Hopefully.
Evde oha abi gir ana lan. Abi o bize benzemiyor mu lan? Yüzümüzü göremedik ama. Ha, ha, bak bu arkadan böyle kareli kareli gözüküyor. Evet. Ama bir şey diyeceğim de eski oyun olmasına rağmen sanırım bu iki bin on mu iki bin on birde mi ne çıktı?
Some emergency testing may require prolonged interaction with actual military androids.
Çok güzel grafikleri var.
Rest assured that all lethal military androids have been have read and provided with one copy of the Laws of Robotics.
Buna böyle açıyoruz.
Share. Share.
Box.
Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form.
Bu ne? Birader sen benimle ne geçiyorsun ya? O kadar küpü geri getir lan. Onları da hı, hı, hı.
A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Onları seveceğim. Ya da onlarla yemek yapacağım. Life is Strange'e de yeniden başlayacağım. Ne olup bittiğini hatırlamıyorum. En son şey yaptığımı hatırlıyordum. Bir saatlik videolar çektiğimi.
This next test is very dangerous.
Onu. Ama bu sefer yirmi beş yirmi beş dakikalık yapacağım ve her yere araştıracağım.
To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in three, two, one.
Bu ne? Tamam, bu böyle yapıyor. Şimdi e, Allah cezanı vermesin. Abi ama bak telef yiyeceğim şimdi. Öf. Tövbe. Al bunu. Burada biterse küfür ederim. Ha, tamam. Devam ediyor mu lan şarkı? Yok, tamam iyi. Aynen ya, bu ses iyi ya. Siz belki duymuyorsunuz. Hatta birazcık açalım. Zaten benim sesim sanırım birazcık bastırıyor. Şimdi e, bu ikisi kapı açıyor. O zaman şuraya geçeceğiz. Ama bir dakika, nasıl?
Abi Allah. Ana <laughs> olmaz lan. <laughs> Bir dakika dur. Açacağız ondan sonra. Selamünaleyküm. Tamam. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Evet. Çok.
Great work.
Oğlum bizim boyumuz bir seksen falan mı lan?
Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part.
Hı?
Please disregard any undeserved compliments.
Hı? Olmuyor. Lan. Ana. Ay başlarım ya. Her yeri kırıyorsun kızım be. Bu ne? Ey diyor. Abi bu, bu daha önce bir denek falan mı varmış? Nedir bu ya? Buradan mı geçiyoruz? Evet. Aç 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 o kapıyı aç. Bakalım. Okumaya çalışalım mı? Ay bunlar Çince lan. Çince değil. Rusça olabilir.
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Beşinci bölümdeyiz lan. Hmm. Turuncu yer orada. Tamam. Şimdi hmm, ne yapacağız? Burada su var. Bu ne böyle? Zehirli su falan herhalde bu. Bilmiyorum. Aslında biliyorum, evet, bu zehirli su. İçine düşünce ölüyorsunuz. Şimdi bakalım. Burası bir yer açıyor ama onun için bir kutu lazım. Kutu ne alakalı? Şey lazım. Adı nedir? Ay ana. Anca böyle yapabiliyoruz da işte o da olmuyor kardeş. Ne yapacağız lan biz? Ha lan bir dakika. Tamam, bu buradan gelecek. De abi e, ne yapacağız? Bizim yukarıya çıkmamız lazım. Da o nasıl işte çok şöyle. Ha bir dakika. Ha lan burada düğme varmış oğlum. Ne malım ya. Dur. Bakalım. Tamam, küp geldi. Okey. Sonra. Heh, okey. Şimdi bu da kapı açıyor. Portal da burada bırakıp gitsek. Belki ileride bir tane daha portal vardır. Şimdi buradan bu düşüyor. Bu ne yapıyor? Hmm, tamam o zaman dur. Bu zamanlı bomba gibi bir şey. Bunu niye kapatacağız? Lan hayır. Ay içine ya. Hmm, tamam. O zaman.
At at at. Düştü mü lan? Düştü mü? Oo, dön dön dön. Neyse abi. Oha lan nasıl? Ulan var ya tam böyle bir santimetre kalmıştı tuttum. Ulan ne ballı herifim ya. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Abi bu kadar teknolojiyi nasıl buldunuz lan siz?
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone.
Daha biz açmalı kapı kullanıyoruz. Adamlarda düğmeli kapı var.
All Aperture Science personnel and constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as one point one volts.
Düğmeli kapı. Düğmeli yalnız ha. Yes. Aç o kapıyı. Aç. Ah, saat kaç? on üç dakika. Tamam, ufak bir tane daha test yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Aperture. Laboratories. Şimdi
This next test applies the principles of momentum to movement through portals.
ben gidebilir miyim?
If the laws of physics no longer apply in the future, God help us.
Bu ne? altıncı bölümdeyiz. Ulan ciddi ciddi on dokuz bölüm mü var lan? Allah Allah! Tamam. Şimdi içeriye nasıl girek? Harbiden içeriye nasıl gireceğiz biz? Ha şuradan bir dakika yer var, evet orada. Bir dakika. Bu ne? Aşağı biz. Ha uç, yuku, uçuyoruz. Tamam. Oh yeah. Niye böyle gereksiz bir action'a girdiğimi sormayın ya. Ben bile bilmiyorum yani öyle o kadar. Gereksiz yani. Bu küp de benimle gelebiliyor değil mi? Ay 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 ay. Heh.
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of brutalization, welcome.
Küpleri. Küp. Acaba küpü buradan soksak patlar mı?
And remember, testing is the future, and the future starts with you.
Ana. Bir tane daha ses geldi. Hmm. Abi sanırım anladığım kadarıyla sadece beyazlar oluyor. Siyahlar, siyahlar. Siyah, siyah, siyah. Tamam, siyahlar olmuş. Zaten renginden belli anasını. Aa. Ha, bir dakika lan, şura var. Bunu yamuk yapma kardeş. Ee, sıkıntı çıkmasın. Ya tamam. Şimdi ooo dön dön tamam. Abi küpü buradan alamıyor muyuz? Alıyorduk. Da buradan nasıl geçecek? Ha, nasıl lan harbi nasıl geçecek? Ha bir dakika. Şuradan. Yok öyle değil. Şöyle evet. Tamam. Küpümüzü de alalım. Gidelim. Allah! <laughs> Yapamadım lan. Dur. Dur, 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 dur. Allah. Heh. Tamam geldim. Ha, hmm. Ha, buradan uçuyormuşuz lan. Ben de diyorum bunu yıkmamız lazım. Abi yeniden mi uçacağız ya? Allah Allah. Ne uçmaya meraklısınız anasını satayım. Sen bana ne uçuyorsun lan?
Heh, böyle olur lan.
Good work getting this far, future starter.
Allah Allah.
That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
Allah Allah. Şu kapıyı da açın anasını satayım ya. Bak şimdi ya. Bunu böyle yapıyorum. Tamam. Böyle yok oluyor. Ne biçim duvarmış, ne kapıymışsın mübarek ya. Vay. Evet. Şimdi bir de buraya bir bu teste bakalım.
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled.
Ee, ondan sonra hemen zaten bir sadece teste bir bakıp çıkacağız.
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
Ondan sonra bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Oo. Hayır bir dakika. Geri gel, geri gel. Tamam, videoyu bitiriyorum. İlk önce şuradan bir save game yapalım. Saturday. Wednesday. Ee, burası. Auto save, bir dakika. Yine bir save'le kardeş burayı da. Heh. Load game diyoruz. Heh. Tamam. Okey. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.